Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Esaret dizisinde yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Peki Esaret dizisi bu sezon son sezon mu olacak? Bu konulara değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle Esaret dizisinde yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Herkesin bildiği gibi Hira ölmedi. Yeni sezonda devam edecek arkadaşlar. Hira'nın ölümüyle ilgili iki senaryo var. Bir, Hira daha sonra yaşam belirtileri verecektir. Yoğun bakıma alınacak. Hira burada 1-2 sene hayatta uzun bir süre burada kalacak. Orhun ise bir seçim yapmak zorunda kalacaktır ve hayatına devam etmesi yönünde seçecektir. Eğer diğer bir ihtimal ise arkadaşlar, Orhun Hira'nın öldüğünü sanıp Eda ile evlenecek. Hayatına bu şekilde devam ettiği sırada Hira çıkıp gelecektir. Ama Orhun evli olduğu için Hira'ya hiçbir şekilde sarılamayacaktır arkadaşlar. Anlayacağınız her iki ihtimalde de bizleri yeni sezonda duygusal bölümler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Peki kimler Hira ile Orhun mutlu olsun istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Esaret dizisi Eylül ayının son haftası başlaması bekleniyor. Bir an önce başlasın istiyoruz. Dizimize de ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşıyorum biliyorsunuz. Sizler de bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Esaret dizisine ait yeni detayları ilk önce bu kanaldan öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.